Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Sara, Farsça kökenli olan isminiz halis, katıksız, temiz anlamına gelmektedir. Hz. İbrahim'in hanımı İshak peygamberin annesidir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Hayalperest yönleriniz ön planda duruyor. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz size hızlı düşünen, duyarlı bir yapı veriyor. Sanatta, müzikte, şarkı söylemede veya gösterişli işlerde yetenekli, zarif bir çizginiz var. Başkalarından etkilenmezsiniz ve mantığınızla hareket edersiniz. Şefkatli, nezaketli ve düşüncelisiniz. Başkalarından gelen sevgiye ve cesaretlendirmeye karşılık verirken, romantik ve rüya gibi doğanız sizi kolayca aşk ilişkilerine yönlendirebilir. Ne pahasına olursa olsun başarı arzularsınız, barışı arzularsınız. Tartışmalardan ve yüzleşmelerden kaçınmak veya başkalarının duygularını incitmek istemezsiniz. Para harcamaktan zevk aldığınız ve pratik olmayı kolayca göz ardı edebileceğiniz için bütçe yapmakta zorlanabilirsiniz.
Çok aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, bükülmezlik, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık, sabırsızlık ve eğilmezlik özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.